Hareketli kıpır kıpır yaylar. Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Henüz beni takip etmeyenler, sizler de hoş geldiniz. Aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan lütfen bana abone olun. Yanındaki zil işaretini açın ve videoyu izledikten sonra hem beğenilerinizi hem de o güzel yorumlarınızı video altına eklemeyi unutmayın. Yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. Bakalım bu retrodan siz nasıl etkileneceksiniz? Hayatınızın hangi alanı etkilenecek? Bakalım. Evet, şimdi. Şimdi davet edileceğiniz bir topluluk olduğunu görüyorum. Bir davet, söz, nişan, nikah olabilir ya da bir kutlamaya dahil olacaksınız. Bu kutlamaya dahil olduğunuz yerde e, özellikle ikram edilen yemeklere karşı dikkatli olmanızı, belki bir mide bozulması yaşayabileceğinizi, bazılarınızın e, alkolle ilgili bir sıkıntı yaşayacağını, hiç kullanmıyorsa ikram edilen bir içeceğin bile dokunabileceğini görüyorum. Lütfen öncelikli olarak buna davet edildiğiniz ortamda yediğiniz, içtiğiniz şeylere dikkat ediniz bu retroda. Ayrıca geçtiğimiz dolunayda bir rüya görmüş olabilirsiniz. Ama bu rüyayı hatırlamayanlarınız da vardır aranızda. Bu rüya aslında haberci bir rüya olmuş sizin için. Beklemekte olduğunuz ya da hayatınızın iki iki buçuk ayını planlamayı düşündüğünüz konuyla ilgili bir rüyaymış. Eğer hatırlayamıyorsanız hayra yorun, hatırlıyorsanız da lütfen güzel düşünceler içerisinde yorun. Ayrıca eğer yorumlayamıyorsanız da Instagram'dan benimle bağlantıya geçin. Ben de en azından size bu konuda destek vereyim. İdareden, yönetimden, çalıştığınız şirketin sahibinden ya da yöneticisinden ya da devletten özellikle bir para geliri ya da bir işin sonuçlanmasıyla ilgili olarak haber bekliyorsanız bu haberin biraz daha zamana ihtiyacı var ve e, idarede ve yönetimde ya da e, bir şekilde devlet tarafında beklediğiniz haberle ilgili bir planlama, bir bütçe çalışması yapılıyor şu anda. Bununla ilgili bir Venüs Retrosu'nda bir bekleme var. Şimdi çocukları olanlar için söylüyorum. Çocuklarınızın eğitim durumuyla alakalı olarak sevinçli, mutluluk verici, güzel, neşeli duygular içerisinde olacaksınız. Çocuklarınız çok mutlu. Hayatınızın içinde yaşanan kaostan ya da üzüntülerden haberleri yok. Merak etmeyin. Onlar mutlular. Onların eğitim durumlarıyla ilgili ya da yerleşmesi gereken okulla ilgili bir haber var. Bu haber geliyor.
Bu retroda ve sonra gerçekten çocuğunuz öğretmenler tarafından sevilecek, sayılacak ve destek görecek bir eğitim camiası içinde bulunacak. Ve siz de bu konuda çok mutlu olacaksınız. Bazı çocuklar burs alacaklar, destek alacaklar ve bir anda ortaya çıkan bu durumla ani bir karar verecekler. Bulundukları yerden ayrılacaklar. Çocukların eğitimi için de başka bir yere taşınma olasılıkları yüksek. Bu arada hatıralar ve anıların kafanızda canlandığı bir retro olduğunu, bazılarınızın çocukluk aşklarıyla, çocukluk zamandaki sevdikleriyle bir araya gelme ihtimali olduğunu görüyorum derken zaten aşk teması hayatınızda var olacak, sevgi isteğiniz var olacak, sizin verdiğiniz sevginin karşılığını görme isteğiniz var olacak, kaderinizi değiştiren bir olay yaşayacaksınız. Çok ani olacak bu olay ve birdenbire kafanız karışacak, allak bullak olacak. Vereceğiniz kararları sorguluyor olacaksınız. Benim size naçizane tavsiyem bir durun, düşünün ve mantıklı olmayan hiçbir karar almayın. Çünkü bu o kadar önemli bir durum ki tamamen kaderiniz değişecek ama iyi yönde. Siz o yüzden zaten iyi haberleri açsınız ya şu anda. Bu sebepten kafanız karışacak zaten duygusal anlamda. Evet. Yaylar, bulunduğunuz yerden taşınıyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Çalıştığınız iş yerinden ayrılıyorsunuz. O yüzden zaten müdürlerinizden ya da üstlerinizden ya da devlet kurumlarından beklediğiniz haberlerle ilgili gelen durumdan sonra, oluşan durumdan sonra bulunduğunuz yerden ayrılacaksınız. Çok büyük valiz alacağınızı görmüyorum yanınızda. Sanki böyle ufak bir hazırlık yapacaksınız ve sonra da ayrılacaksınız. Aslında şu anda o kadar öfkeli ve üzgün ve o kadar sinirlisiniz ki bu retroda bir testten geçeceksiniz bu yönden. Sakinleşmeye, huzura ve iyilik yapmaya ihtiyacınız var. Bir enerji var, içinizi böyle tutuyor, sıkıyor, kurutuyor sanki sizi bir taraftan. İşte onu serbest bırakın. Daha iyicil enerjilerle hayatınızı doldurmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü öyle bir enerji var ki içinizde sizi yakıyor ve kül ediyor açıkçası. Hiç de size yaramıyor. İşte bazılarınızın bu enerjiler yüzünden hayatı allak bullak bile olabilir. Bir taraftan da ayrılık bile yaşayabilirsiniz. Tek başınıza, işte bazılarınızda boşanma durumu da söz konusu olabilir. Tek başınıza hayat devam ettirme olasılığınız bu Venüs Retrosu teste tabi tutacak sizi o yönden görünüyor.
Ve evet, çalıştım, çabaladım, emekliliği hak ettim diyenleriniz varsa emeklilikle ilgili haberleri gelecek. Emekli olacaklar, hayatlarının bekledikleri fırsatlarıyla karşılaşacaklar ve toplu para alacaklar. Diğerleri ise verilen bir emek varsa bir iş yerinde bir tazminat olayı onu alacaklar. Diğerleri ise bir kişiye emek verdiyseniz, bir duruma emek verdiyseniz, bir hayata ya da evliliğe emek verdiyseniz bununla ilgili olarak da ayrıca e, karşılığını alma dönemi ancak retro çıkışına doğru görünüyor size. Bu arada arkadaş çevrenizde kafaca çok uyum sağladığınız kişiler var. Bu kişilerle eğlenceli ortama gideceğinizi söylemiştim ama bu eğlenceli ortam eğlencesiz ortama dönebilir sizin için. Lütfen buna bu retroda inanılmaz dikkatli etmelisiniz. Yani e, sıvı e, alırken ya da gıdayla beslenirken zehirlenme olasılığınız da yüksek sevgili yaylar. Kendinize çok iyi davranın. Bu retro size iyi gelsin. Sevgilerimle şifalar olsun.